Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ela. Bugün sizlere en sevdiğim kitapları anlatacağım ve göstereceğim. Bu benim kanalımın ilk kitap üzerine olan videosu olacak. Daha öncesinde okuduğum kitaplar edebi olmalı mı diye bir video paylaşmıştım. Ancak orada bir kitap üzerine konuşmadığım için, genel bir konuşma olduğu için bu sefer sadece kitaplar üzerine konuşmak istiyorum. O yüzden bu videoyu yapma gereği duydum. Gördüğünüz üzere yani hatırı sayılır bir kitap miktarı var evde. Şu aralar çok fazla okumasam da pandemi döneminde çok çok okuyan bir insandım. Ki bence çoğumuz böyleydik, yani çok okuyorduk. Tabii normal rutin hayata dönünce okuma hızımız azaldı. Ne kadar o günleri özlesek bile maalesef ki böyle bir gereklilik oldu. Kitapları özlemiş ve okuyamıyorken işte onlar üzerinde konuşayım istiyorum. Birçoğunu genel kurgularını hatırlasam da, bende bıraktığı duyguları, hisleri hatırlasam da çok detaylı bir şekilde hatırlamıyorum. İlk başta bundan bahsetmek istiyorum videoya başlarken. Ancak gerçekten bana güvenebilirsiniz ki hepsini çok seviyorum ve hepsini gerçekten çok fazla tavsiye ediyorum. Hatta bahsettiğim gibi önce hiç sosyal medyaya başlamadan önce bir Bookstagram hesabım vardı ve orada kitaplar öneriyordum. 10.000 takipçiye geçmiş bir kitleye sahiptim. Anonimdim, yani kendimi göstermiyordum. Ve de böyle bir işe adım atmışken faydalı da bir içeriğim olsun istedim ve kitaplar hakkında konuşmaya başlayabilirim. Öncelikle deminden beri kucağımda tuttuğum çok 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 sevdiğim bir kitap serisi var. Bu arada videoda 3 seri yaklaşık da 25'e yakın bir kitap önereceğim. Ve serilerin 25 kitap serilerin içinde bu arada. Serilerle ayrı tutmadım. Hepsinin birlikte 25 civarında. İlk başta önermek istediğim seri, deminden beri kucağımda tuttuğum o seri tabii ki de şöyle sığdırabilirsem 13 kitaplık bir seri olan Bir Genç Kızın Gizli Defteri. Evet, bu kitapların varlığını biz ilkokul çağındayken fark ettik. Bir ilkokul arkadaşımızın annesi bir yılbaşı çekilişinde bize bunu hediye etmişti, bu kitabı. Sadece bir tanesini, ilk kitabını. Sonrasında annem o zamanlar hep yaptığı gibi bu kitabı da bizden önce okuyup ona göre bize verdi okumamız için. Tabii ki bence ben olsam ben de çocuğuma aynı şeyi yaparım. Sonuçta içeriğini bilmediğim, bilinçaltına ne yükleyeceğini bilmediğim bir kitabın okumasını istemem çocuğumun. Annem de aynı o şekilde, o düşünce yapısıyla bizden önce okuyordu kitapları ve ondan sonra bize öneriyordu kitapları.
İşte ondan sonra annem bunu okudu ve şiddetle okumamızı önerdi. Biz de okuduk sırayla Eda ve ben. Ondan sonra üzerinde konuştuk, tartıştık falan. Sonra ikinci kitabını almak için, seri olduğunu öğrendikten sonra ikinci kitabı için sahaflara gittik. Sonrasında 4-5 tane falan derken kitapları zaman içinde ortaokula kadar okuduk. Yani ilkokulda başlayıp ortaokula kadar süren bir yolculuktu bu Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisi. Ondan sonra biz bu seriyi bitirdik. Tabii ki bu kitaplar bizde ödünç olduğu için tekrar sahafa götürdük ve o zamanlarda bu Artemis yayınlarının baskısını okumamıştık. İlk başta yanlış hatırlamıyorsam okuduğumuz şey yayın Epsilon'du. Yani eski baskılarını okumuştuk. Hatta biri vardı 1900'lü 1990'larda mı neydi ilk baskısı, onu okumuştuk. Hangi kitapta hatırlamıyorum ama böyle şey hepsi böyle bir sıra değildi. İlk okuduğumuzda kitaplar bu kadar güzel değildi. Ama yine de ona rağmen kitapları çok sevdiğim için okuyorduk. Sonrasında bizden görüp okuyan çok fazla ortaokul arkadaşlarımız oldu. Ondan sonra biz onları tabii ki sahaflara geri götürdük ve bir süre bizde unutuldu. İlk okuduğumuzda bizdeki değeri bu kadar yüksek değildi. Sonrasında yıllar sonra 18 yaşımıza gelirken annem hediye almak istediğini söyledi ve biz de hediyesinin bu seri olabileceğini söyledik. Çünkü yani çok bizim için ilk okuduğumuzda değer bu kadar değerli değildi dedim ya. Ama yine de bir değeri varmış ki yine de bu kitapları istemişiz. Sonra annem bu kitapları aldı ve biz tekrar okuduk bu kitapları. Tabii ki ilk okuduğumla sonra en son okuduğum arasında tabii ki de fark vardı. Anlam olarak, değer olarak fark vardı. Bu sefer daha çok beğendim. Daha çok bana bir şeyler kattı bu kitaplar. Gerçekten bir dünyada kadın olmanın, ayakta güçlü kalabilmenin yollarını gösteren bir kitaptı. Bunu direkt sizin kafanıza böyle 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 olmalı diyerek sokmuyor da buradaki karakterin neler yaşadığını anlatarak bize bunları anlatıyor. Nasıl güçlü olabileceğimizi anlatıyor. O yüzden güçlü kadın olmayı öğreten bir seri olduğunu düşündüğüm için benim için bu seri çok değerli. O yüzden sonuna kadar önerebileceğim bir seri. Ben ileride çocuklarım olduğunda erkek veya kız fark etmeksizin bu kitapları onlara okutacağım. <laughs> Önermek istediğim ikinci kitap Murat Ekşi'nin Mahar kitabı. Bunu 3 yıl falan oldu herhalde okuyalı. İlk çıktığı zamanlarda okudum diye hatırlıyorum. 2021'de çıkmış, büyük ihtimalle 2021-2022 gibi okudum ben. Çok hatırlamasam da. Sürükleyici bir kitaptı ve beni ağlatan bir kitap oldu açıkçası. Spoiler vermek istemem ama genel bir anlatacak olursam bu kitabı.
Yetimhanede başlayan, ondan sonrasında sürüp giden bir hayat hikayesiydi. Beni gerçekten yüreğimi böyle burkan, çok üzüldüğüm, oradaki karakterlere ağladığım bir seri oldu. Bunu da herkese okumasını tavsiye ediyorum. Bence öksüz ve yetim çocukların hayatını bir nebze olsun anlamamızı sağlayan bir kitap olacaktır. Bize bir şeyler katacaktır. O yüzden bu kitabı da öneriyorum. Evet, Hacker 1 ve Hacker 2. Bu kitapların üçüncüsü çıkmış olsa da alamadım. Hala alamadım. Hatta basıldığından yeni haberim oldu çünkü dediğim gibi kitaplardan çok uzun bir süredir uzağım. Güçlü bir kadın karakterin bulunduğu, dünyayı yerinden sarsan bir kitap serisiydi. Büyük bir heyecanla okudum. Bu kitaplardaki ana karakterin düşünce tarzına bu kadar sadık kalması, hedefine bu kadar sadık kalması, her olaya karşı yine de hedefinden vazgeçmeyişi beni çok etkiledi ve örnek aldığım karakterlerden biri oldu şahsen. O yüzden bu kitapları da gerçekten öneriyorum. Çok az bileni var ama gerçekten çok değerli kitaplar, daha fazla kitleye ulaşmasını kesinlikle isterim. Ama ilk okuyanlardan biri olmak bence benim için kıymetli. Bir sonraki kitabımız Ölüler Konuşamaz. Maalesef ki bir kadın cinayeti üzerine yazılmış bir kitap. Ancak bu kadar mı hikayenin içinde bulunursunuz ve altyapıyı anlarsınız. Yani altındaki o suçlu ve mağdur arasındaki ilişki, ondan sonra yıllar sonra çıkan bazı gerçekler ve gerçekten yine kadınların ne kadar zor bir hayat yaşadığını anlatan bir kitaptı. Okurken ağladığım, beni çok etkileyen bir kitap olmuştu. O yüzden bu kitabı da öneriyorum. Ve diğer kitabım Kimse Gerçek Değil. Zeynep Say'ın bir kalemi var. Kendisinde meslek hayatından dolayı olabilir. Kitaplarında genelde psikolojik rahatsızlıklar üzerine bir hikaye yazıyor ve bunu bize anlatıyor. Yani hani bir hastalığın tanımını yaparak anlatmıyor. Mesela bir makale okuyormuşsunuz gibi değil de buradaki bir karakter bir hastalık yaşıyor ve onun çevresindeki insanlar nasıl bu hastalıkla mücadele ediyor. O karakter ve onun çevresi aslında hastalıkla mücadele ediyor ve bu süreçteki hayatları nasıl onu görüyoruz ve okuyoruz. Ve gerçekten bence bilinçlendirici bir kitap. Hayatımızda sonuçta hep böyle mental sağlığı çok sağlıklı olan insanlarla karşılaşmıyoruz. İlla ki zihinsel sağlığı çok yerinde olmayan insanlarla da görüşmek zorunda kalabiliyoruz. Ve bu kitap o yüzden bence bizi bilinçlendirmek ve bazı konular hakkında bilgi sahibi olmamız için çok güzel bir kitaptı. Konusundan bahsetmeyeceğim zaten. Ben öneriyorsam eğer merak ettiyseniz açıp bakabilirsiniz konusuna ve içeriğine araştırabilirsiniz. Zaten çok fazla kitap önereceğim için her kitabında konusundan bahsetmek istemiyorum. Ama yine bence güçlü kadın karakterlerden birini içeriyordu bu kitapta. Bir sonraki kitabım Kırmızı Kural. İlk iki kitabını bu videoda Önerebileceğim kadar bende bir yer edinmedi. Ancak bu kitabın benim kafamdaki, kalbimdeki yeri çok farklı. Çünkü sonradan olaya dahil olan karakterlerin yaşadıkları beni çok etkiledi ve sonunu beklemiyordum bu şekilde. Ancak <laughs> beni gerçekten dediğim gibi etkiledi. İlk iki kitabını da çok beğenmiştim. Zaten hikayenin devamını merak ettiğim için de bu kitabı aldım. Yoksa beğenmediğim kitapların bir sonraki kitaplarını genelde almam. Boşuna masrafa girmem. Ancak demek ki diğer ikisini de değerli bulduğum için, sevdiğim için almışım bu üçüncü kitabı. Adının Kırmızı Kurabiye olmasından tutun, yıllar sonra buluşulan, çok sevilen bir aşkın devamı filan. O yüzden benim için çok güzel bir kitaptı. Bitmesinde üzüldüm açıkçası ama çok yerinde bitti kitap ve aklım orada kalmadı. Böyle kitapları da seviyorum. Böyle soru işareti bırakmayan, beni günlerce düşündüren kitaplardan çok hoşlanmam çünkü. Sıradaki kitabımız Sırt Krallığı. Bu kitap bize Mozart'ı ve kız kardeşinin hikayesini anlatıyor. Fantastik bir tarihi kurgu diyeyim. Çünkü geçmişten bir hikaye anlatıyor ve bu fantastik bir şekilde harmanlamış yazar. Bu yazarın okuduğum ilk kitabıydı ve diğerlerini çok merak ediyorum. Ancak hala okuma şansım olmadı. Burada hikayenin bence gerçek yüzünü bize gösteriyor. Yüzyıllar öncesinden bile kadınların hep mağdur olduğu, hiç görülmediği, ancak emeklerinin ne kadar çok büyük olduğu bir olayda neden hiç görülmedikleri, nasıl olayın gerçekleştiğini anlatıyor bize. Ve bence çok beğendim. Bunu da lisedeki arkadaşlarıma önermiştim. Bilmiyorum onlar beğendi ama ben çok beğenmiştim. Annem de okudu, biz de okuduk, hepimiz okuduk yani. Bu kitabı o yüzden çok beğendim. Siz de okuyabilirsiniz. Ve sıradaki kitabımız Hayalet Kalp. Bu kitabı nasıl anlatayım? Bir 5-6 yıl olmuştur okuyalı. Ama şu anda da okusam, şimdi önceden de okumuş olsam bendeki değeri gerçekten yüksek. Bir çocuğun, küçük yaştaki bir çocuğun arkadaşını kaybetmesi üzerine olayın gerçeğini öğrenmek için yaşadığı mücadeleyi anlatıyor. Buradaki macerayı anlatıyor ve gerçekten biz de merak ediyoruz olayın aslını ve o yüzden sürükleyici ve akıcı bir kitap olmuş. Gerçekten bu kitabı da çok beğeniyorum. Herkese öneririm. 2417 serisi bir sonraki serimiz. Yine diğer kitaplarda olduğu gibi güçlü kadın karakterlerin bulunduğu bir seri. Galiba bilmiyorum ama en sevdiğim kadın karakter olabilir. Gücüne, inançlarına o kadar bayıldığım bir karakterdi ki gerçekten ve kitaptaki Atatürk'ün geçiyor olması, yani Atatürk'ü anlatmıyordu, Atatürk'e ne kadar değer verdiğini anlatıyor karakter mesela. Bu benim için çok değerliydi. Distopya kitabının kitapları olmasının yanında bence gerçeklik payı çok olan bir kitap. Zaten Zamanında bunları Bookstagram hesabımda çok övmüştüm. Benim sayemde kaç kişi okudu bilmiyorum ama çok sevmiştim ve herkese önermiştim. Okuduğumuz şeyler bize bazen hayal gücü gibi gelse de bence hep her bir olay gerçekten gerçek payı içeren bir olay içeriyor. Geldik son kitabımıza. Ambalajını da çok sevdiğim, kapağını da çok sevdiğim Aoko. Bizi gerçekten ters köşe yapan bir kitaptı. Başından sonuna bence ters köşe olduk. Hiç beklemediğimiz bir yerden bizi vurdu mu diyeyim artık, sarmaladı mı diyeyim. Yine bir öksüz bir çocuğun hikayesi. Bu kitaplar benim empati gücümü geliştirdiği için açıkçası benim etkilendiğim kadar sizlerin de etkilenmesini isterim, okumanızı isterim. O yüzden bu kitabı da çok öneriyorum. Zaten bu videoda kesinlikle çok sevdiğim kitaplar önerdim. Başka sevdiğim kitaplar varsa da önermediysem, unuttuysam onlarla da ilgili video çekmeyi düşünüyorum zaten. Zamanla böyle çok sık olmasa da kitaplar hakkında videolar çekmeye çalışacağım. Evet, videom bu kadardı. Siz hangi kitapları okudunuz ya da hangilerini merak ediyorsunuz? Merak ediyorum. Lütfen düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Görüşmek üzere.